Herkese selamlar. Bugün sizlere Encore rehberi hazırladım. Olabildiğince detaylı bir şekilde karakteri sizlere anlatacağım. İlk olarak neden Encore diye başlayalım. Encore standart banner'dan çıkan Fusion elementli bir main DPS karakteri. Erken oyunda aşırı güçlü olan ve hatta oyun başı Jiyan'dan bile hasarı yüksek olan bir karakter. O yüzden hesabınızda Encore varsa kesinlikle oynayabilirsiniz. Yeteneklerle başlarsak Encore'un basic atağı 5 vuruşluk bir saldırı yapıyor. 5. saldırıda yukarıdan bir koyun indiriyor ve dodge tuşuna basarak bu koyun animasyonunu iptal edebiliyorsunuz. Ayrıca heavy atağı da ileriye doğru bir enerji topu fırlatmanızı sağlıyor. Resonance Skill yani E yeteneği taramalı bir şekilde hedef aldığınız düşmana ve onun yakınındakilere hasar vuruyor. Tabii ki bu yeteneği atarken ya E'ye basılı tutup son saldırıda tekrar E'ye basmanız gerek ya da benim yaptığım gibi full E'ye spam atmanız gerek. Bunu yapmazsanız sondaki patlama hasarını maalesef vuramıyorsunuz. Encore'un Forte yeteneği ise bu bar dolduktan sonra heavy attack yaparsanız çalışıyor. Encore bunu yaptığınızda yeteneğini charge'lıyor ve charge sırasında %70 hasar azaltma kazanarak yukarıdan bir coin indiriyor ve yüksek bir hasar çıkartıyor. Bu kısımda bu yeteneği beklemek DPS kaybı olacağından size tavsiyem bunu yaptıktan sonra farklı bir karaktere geçmeniz. Bu sayede hem charge'ı beklemezsiniz hem de DPS'iniz azalmaz. Resonance Liberation yani R yeteneği ise Encore'un kontrolden çıkarak Cosmos moduna geçmesini sağlıyor. Bu moddayken sizin tüm yetenekleriniz farklı bir moda geçiyor. Düz vuruşlarınız artık rakibe doğru atılabiliyor ve E yeteneğiniz uzaktan kesik darbesi yolluyor. Ayrıca Forte yeteneğiniz de değişiyor ve artık yakındaki rakipleri bu yetenekle kendinize doğru çekip charge kısmı bitince patlayarak etrafa hasar vurabiliyorsunuz. Tabi haliyle söylememe gerek yok ama bu moddayken yetenekleriniz daha da güçlü oluyor. Şimdi gelelim intro ve outro'ya. Intro yeteneği Encore alana girdiğinde çalışıyor ve düşmana bir saldırı yapınca olayı bitiyor. Outro yeteneği ise siz outro barını doldurunca karakter değiştirirseniz çalışıyor ve yere yanan bir alan bırakıyor. Bu alan 6 saniye boyunca duruyor ve rakipler bu alanda her 1,5 saniyede bir hasar yiyorlar. Karakterimizin pasiflerine gelirsek ilk pasifimiz Cosmos Rave yani ulti modundayken çalışıyor. Siz bu moddayken %70 canın üstündeyseniz hasarınız %10 artıyor. İkinci pasifimiz ise Encore ultili veya ultisiz E yeteneğini attığında size 10 saniye boyunca yine %10 hasar artışı sağlıyor. Encore'un S'leri de şu şekilde. S1 özelliğinde bir düşmana düz vuruş yaptığınızda düz vuruşunuz değerse size 6 saniyelik bir stack kazandırıyor. Her stack'te %3 fusion damage kazanıyorsunuz ve bu stackler 4'e kadar birikebiliyor. 6 saniye dediğime bakmayın, uzun savaşlarda bu buff resmen gitmiyor. S2 özelliğinde Encore'un 5. düz vuruşundaki koyun ve E yeteneğindeki son patlayan vuruş size ekstra 10 enerji yeniliyor. S3 özelliğinde Forte barı dolunca attığınız heavy attack %40 güçleniyor ve bu güçlenme hem ultisiz hem de ultili heavy attack için geçerli. S4 özelliğinde ulti aktifken Forte heavy atağını yaparsanız tüm takım 30 saniye boyunca %20 Fusion Damage kazanıyor. S5 özelliğinde E yeteneğinizin hasarı %35 artıyor. S6 özelliğinde ise siz ulti modundayken her hasar yediğinizde bir stack kazanıyorsunuz. Bu stackler 5 kereye kadar birikebiliyor ve stack başına size %5 atak kazandırıyor. Sırada Echo ve silah önerileri var. Echo'larla başlarsak şu anda ekranda görüyorsunuz.
Bu ekoları kullanabilirsiniz. Silahlar da yine bu şekilde. Karakterimizin kullanabileceği en iyi silahlar bunlar. Geldik takım önerilerine. Yine önerileri ekranda gördünüz. Oyun yeni olduğundan dolayı çok fazla seçenek yok. Fakat şu anda kullanabileceğiniz karakterler bu şekilde. Son olarak da karakterin rotasyonunu göstereceğim. İlk olarak tabii ki önce Echo yeteneğini 3 kere atmanız gerekiyor. Çünkü Inferno Rider size hem Fusion hasar bonusu hem de Basic Attack hasar bonus kazandırıyor. Sonrasında E yeteneğine full spam'ı atın. Ardından ulti açın ve gelişmiş E atın. 4 kere düz vuruş. Tekrar gelişmiş E. Yine 4 kere düz vuruş. Tekrar gelişmiş E ve heavy attack yaparak komboyu sonlandırın. Bu kısımda tabii ki diğer karaktere de geçebilirsiniz. Evet, rehberimiz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.